Vettekû, korkun yevmen, öyle bir kıyamet günü ki la teczi nefsun an nefsin şeye, kimsenin kimseye bir faydası olmayacak. Kimse kimseden bir şeyi, bir zorluğu kaldıramayacak. Ve la yukbelu minha adlun, bir fidye de alınmayacak. Ve la tenfa'uha şefa, şefaat de kabul etmeyecek, fayda etmeyecek. Ve la hum yunsarun, yardım da göremeyeceksiniz. İnsanoğlu bunu bir türlü düşünemiyor. Dünyada çevresi, arkadaşları, malı, kuvveti, iktidarı, her şey yerli yerinde zannediyor, böyle devam edecek. Ebu Hureyre'den bir hadis-i şerif. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, men kânet lehu mazleme li ahadin min irdihi ev şeyin, bir insanın diyor ırz, mal, bir meselede bir hak varsa fel yetehallelu minhu el yevm, bugün helallik alsın. Kablen la yekune dinar ve la dirhem. Paranın, dinarın, dirhemin, altının, gümüşün geçersiz olduğu. Ve in kâne lehu amelun salih, eğer bu adam zulmetmiş, dünyada da helallaşmamış, ahirette ameli salihini ona verir. Yani yüz sevabı vardı, verir. Bir kadri mazı ne kadar zulmettiyse adama on sevap verir, yirmi sevap verir. Ve in lem yekun lehu hasenat, adamın sevabı bitti. Verdi, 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 verdi. Ona sövmüş, onu dövmüş, ona hakaret etmiş. Dünyada aldığını kar et zannetmiş, almış, ödememiş, adamın çekini ve vermemiş, almış, ödeyeceğim demiş, vermemiş, ona zulmetmiş, sövmüş, hakaret etmiş, ihanet etmiş. Zannediyor ki ya hepsi yanıma kar kaldı. Ve in lem yekun lehu hasenat, eğer bir sevabı da kalmadıysa uhuze min seyyiat sahibi, o zaman o adamların günahları adamın sırtına yüklenir. Fehum bile aleyh, yüklenir, adam da cehenneme atılır. Ne kadar acayip bir şey. Büyükler diyorlar ki yukarıya çıkarken ağacın dallarını kıra kıra çıkarsan aşağıya inerken basacak dal bulamazsın. Bazı insanlar zengin olurken etrafındaki insanları batıra batıra, etrafındaki insanları çalıştırıyor, bilmem bir şeyler yapıyor, haklarını ödemiyor. Etrafındakilerin dallarını kıra kıra yukarıya doğru çıkıyor. Veya şu olarak veya bu olarak, neyse artık. Her ne saha olursa olsun. Yukarıya doğru çıkar. Dünyalık olarak da olsa, ahiret olarak da olsa. Yani Allah'ın mülkünde yaşıyorsun, yukarıya doğru yaşlanıyor. Yaşlandıkça onu kırıyor, onu mahvediyor, onu küfrediyor, onu e, kalbini kırıyor, onu hakaret ediyor vesaire. Hepsinden beteri anne babasını üzüyor falan. Yukarıya çıkıyor. Her tarafı dalları kırıyor. Ölürken aşağı inerken basacak dal bulamazsın.
Kestirmeden indirirler adamı cehenneme. Ya Buhari hadisi bu. Buhari'de bir hadistir. Kıyametin bir özelliği anlatılıyor burada. Uzun bir hadis-i şerif var. Üşenmeden bu hadis-i şerifi anlatalım. Mühim bir hadistir. Yani evvelden bu konuya bakarken burada uzunca özetin özeti yapmayı uygun gördüm. Çünkü iki sayfalık bir hadis. Mahşerde hesap, kıymetli izleyicilerimiz, o kadar uzun sürüyor ki. Yani vakifuhum innehum mes'ulun. Kabirden kalkınca acele yok. Nereye yetişeceksin? Kabirden kalkılmış, daha kabrin kapısında toprakları silkelemiş adam üstünden. Kabrin kapısında bin sene, iki bin sene, üç bin sene bekliyor. Üç bin sene bekliyor adam kabrin kapısında. Bekle. Bekle, hesap görülecek. Ondan sonra oradan mahşere yürüyüş var. Binlerce sene sürüyor. Sonra mahşerdeki bekleyiş elli bin sene, yüz bin sene, iki yüz bin sene, beş yüz bin yıla kadar gidiyor. Ben beklemem. Nasıl beklemem? Nereye gideceksin ki? Gidecek yer yok. Ya. Yuhbesul müminune yevmel kıyame. Kıyamet günü müminler bekletilecek diyor. Bekletilecek. Bak bu okuduğum mesele Buhari'de, Sahih Müslim'de, bütün hadis kitaplarında var. Bekletilecekler. Hatta izzalike feyekulune, insanlar diyecekler bekle bekle bekle. Nereye kadar, ne olacaksa olsun ya, bir hesap kitap görelim. İnsanlar bu sefer Rabbimizden bir şefaat dileyelim, bir şefaatçimiz yok mu? Adem Aleyhisselam'a giderler. Ey Adem, sen Allah'ın büyük bir peygamberisin. Allah Celle Celaluhu dualarını kabul etti. Ve e, sen cennete kondun. Efendim cennette sana melekler sana secde ettiler. Allah sana bütün ilimleri okut, o, yani öğretti. Bize şefaat et. O da diyecek ki ben şefaat hakkı bende yok. Siz Allah'ın necisi, Neciyullah, efendim selamete kavuşan Nuh Aleyhisselam'a gidin. Nuh Aleyhisselam'a gidin. Onun yanına gelirler. O da diyecek ki ben bu işin ehli değilim. İbrahim Aleyhisselam'a gidin. İbrahim Aleyhisselam'a gelirler. Feyetune İbrahim'e feyekune inni lestu hunakum. İbrahim Aleyhisselam da diyecek ki ben bu işin ehli değilim. Allah Allah. Velakinni utu. Ben yalan söyledim diyecek. Yalan söyledim meselesi, peygamber yalan söz söylemez. Bir defasında bir huduttan geçerken eşkıya bir e, yönetici vardı orada. E, güzel hanımı olanların hanımını alıyor. Ondan sonra e, o İbrahim Aleyhisselam'a dediler bu kim? Yani eşi Sare annemiz için hanımım dese alacaklar. Böyle kötü bir şey. Kardeşim dedi. Yani kardeşi olunca bir şey yapmıyorlar. Kardeşim yani din kardeşim demek istedi. Doğru. E, fakat orada bir yalan oldu. Bundan dolayı kıyamet günü ben şefaat sahibi değilim diyor. Yani yalan, yalanın şakası bile olmaz. Onun için yalan çok kötü bir şeydir. La yeştemi fi kalbi el iman vel kizbu. Bir Müslümanın kalbinde iman, yanında da yalan.
Bir arada durmaz. Biri birbirini atar. Yalanla iman bir arada olmaz. La yeştemi fî kalbi el iman vel hiktu. Bir Müslümanın kalbinde hem iman hem de kin. Ya Müslümana karşı kin olur mu ya? Adam kin tutuyor. Elime geçirsem onun kafasını gözünü kıracak. Ya bu adam ne? Din düşmanı mı? Değil. Sen sen efendim cevru zulme kullan ya. İnsanlar zulmediyor, kötülük yapıyor. Sen o zulmü ortadan kaldırmaya çalışacaksın. Sen gücünü niye Müslümana kullanıyorsun? Bir Müslümanın kalbinde böyle kötü özellikler olmaz. Bir Müslümanın kalbinde cimrilik, la yenfî el iman vel buhul. Müslümanın kalbinde iman, cimrilik olmaz. Müslüman cimri olmaz. Müslüman kindar olmaz. Kindar olan dindar olamaz. Böyle meseleler. İbrahim Aleyhisselam dedi ki ben bu işin ehli değilim. Siz Musa'ya gidin. Onlar Musa Aleyhisselam'a geliyorlar. Musa Aleyhisselam da diyor ki ben bu işin ehli değilim. Allah Allah. İsa Aleyhisselam'a gidin. O ruhullah'tır. Efendim Allah Celle Celaluhu kudretiyle yarattı onu. Musa Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'a gelir. Ben de bu işin ehli değilim. Sonra diyor ütü velakin ütü bi Muhammedin. Aleyhisselatü Vesselam bana gelirler demiyor. Onlar Muhammed'e giderler diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Abden gafarallahu ma tekaddeme min zembi ma teahhar. Allah onun gelmiş geçmiş bütün günahlarını affetmiş. Böyle bir insan. Ondan sonra diyor ben Rabbimin müsaade ettiği gibi secdeye kapanırım arşın altında. Secdeye kapanırım. Rabbim Celle irfa Muhammed. Ya Muhammed başını kaldır. Kul yusma veşfa tüşfa ve sel tu'ta. İşte verilecek, şefaat et, edilecek. Bazıları şefaati inkar ediyor. Ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şefaat efendim edileceksin ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kaynağı Buhari, Müslim, Ahmet bin Hanbel hepsinde var. Adam diyor şefaat yok diyor. Zaten senin gibi adama şefaate gerek yok ki. Nereye gideceksen git. Allah akıl fikir versin. İnkar etmekle ellerine ne geçiyor bu milletin anlamış değilim. Yani inkar ediyor adam. Kader yok diyor, şefaat yok diyor, kabir azabı yok diyor, mahşer yok diyor, cennet cehennem yaratılmamış diyor. Böyle bir acayip bir şey. İnkar furyası. Her şeyi inkar ediyor yani. Yani Allah'tan gayrı hepsini yok ediyor. Elinden gelse onu da yok edecek de ve boşlukta kalacak yani. Öyle istediği gibi yaşamak istiyor. Allah inkar belasından bizi kurtarsın. Şimdi bu yaşadığımız dünya geçiş merhalesidir. Yani biz annemizde kaldık ne kadar gerçekse, dünyada kalıyoruz ne kadar gerçekse, kabir alemi o kadar gerçek, mahşer alemi o kadar gerçek. Ondan sonra ferikun fil cennet ve ferikun fis sa'ir. Kimisi cennete, kimisi cehenneme gidecek. Bunlar hepsi hak. Söyle, dinleneceksin, şefaat et, şefaat olunacaksın. İste, verilecek. Ondan sonra ben başımı kaldırırım. Allah'ın bana bildirdiği bütün duaların hepsini yaparım. Allah Celle Celaluhu orada mahşerin hesabını başlatacak diyor. Uzun uzun bu mesele devam ediyor.